Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün macOS on nokta on iki sürümü olan Sierra'yı incelemek için buradayım. on üç Haziran'da W W D C iki bin on altıda tanıtıldı macOS Sierra e, ve ismi de O S X'ten macOS'e döndü bütün Mac işletim sistemlerinin. Bu sürüm on nokta on ikinci sürüm ve şu anda developer betasında gördüğünüz gibi. Public betası, yani herkesin kullanabileceği beta sürümü Temmuz ayında çıkacak. Herkesin kullanacağı sürüm ise direkt sonbahar aylarında çıkacak. Şimdi gelen özelliklere bakacak olursak ilk olarak Auto Unlock diye bir özellik tanıtıldı. Bu ne oluyor tam? Eğer bir Apple Watch'a sahipseniz direkt sizin üstünüzde olacağından ve siz olduğunu biliyor bilgisayar ve e, eğer Apple Watch'unuz yakındaysa direkt açıyor bilgisayarı. Yani herhangi bir şifre ekranıyla karşılaşmıyorsunuz. E, tabii Apple Watch'um olmadığı için şu anda bunu, e, gösteremeyeceğim size. İkinci özellik olarak Universal Clipboard var. Bu ne oluyor? Mesela atıyorum, e, ben telefonumdayım ve şu yazıyı tutup buradan kopyala dedim. Bunu kopyaladığım zaman gelip de buradan mesela notlara girdiğim zaman, e, yeni bir not açayım. Direkt kontrol V yaptığım zaman gördüğünüz gibi biraz bekliyor. Tabii beta sürümleri olduğu için. Gördüğünüz gibi pasting from iPhone altı S dedi ve buraya yapıştırdı. Az önceki yazıyı şöyle göstereyim. Aynı yazı olacak şekilde buraya yapıştırdı. Bunu tabii fotoğraflar için de yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir siteden aldığınız resimler için de yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda tersi için de çalışıyor. Mesela buradan bir şey seçtiğim zaman telefona da yapabiliyorum aynı şeyi. Yani telefonda uğraşan güzel bir şey buldunuz ve birine e-mail yazmak istediniz. E, direkt bilgisayardan kopyala yapıştır yapıp hemen yazmaya devam edebiliyorsunuz bilgisayarınızdan. Yani herhangi bir işte çalışırken de yapabiliyorsunuz tabii bunları. Kolaylık sağlıyor diyebilirim. Üçüncü özelliğimiz iCloud Drive ile alakalı. O yüzden ilk önce iCloud ayarlarına giriyorum şuradan. iCloud Drive'dan seçeneklere bastığınız zaman artık gördüğünüz gibi üstte masaüstü ve be-, belgeler klasörleri tarzı bir seçenek çıkıyor. Buna bastığınız zaman ne yapıyor? Masa üstündeki belgelerinizi, dosyalarınızı da iCloud'a atıyor. Böylece telefonunuzdan her yerden ulaşabiliyorsunuz. Mesela deneyelim, bu bir süredir açık bende. E, atmasını beklediğim için telefondan gelip şuradan iCloud Drive'a bastığım zaman gördüğünüz gibi şurada desk-, desktop çıkıyor. Buradan gördüğünüz gibi atsız klasör. Buna basıyorum ve iç resimler vardı içinde. Video editleri. Burada da gördüğünüz gibi aynı resimler mevcut. Onun dışında iCloud'la ilgili olarak ikinci şey ise Optimize Storage diye geçiyor. Bu ne yapıyor onu anlatayım ilk önce.
Eski dosyalarınızı, işte kullanmadığınız şeyleri cloud'a depoluyor. Böylece bilgisayarınızda yer açılmış oluyor. Zaten şu an bilgisayarların hani satılanlar genelde yüz yirmi sekiz gigabayt baz modellerinden başlıyor ve yüz yirmi sekiz gigabayt gerçekten yetmiyor. Hemen dolabiliyor. Eğer hemen bir işlem yapacaksanız. Elinizde kalan eski dosyaları, çöp sepetinizde duran işte otuz günden fazla geçmiş şeyleri, mailinizde kalan attachment'ları hepsini siliyor bir süre sonra mesela kendinize göre ya da cloud'a atıyor seçtiğiniz özelliğe göre. Bunu yaptığında Apple'ın söylediğine göre işte hiç yer yokken yirmi gigabayt bir yer varken yüz elli gigabayta çıkarabiliyor. Bunu şu şekilde açıyorsunuz. Bu Mac hakkındaya basıyorsunuz. Oradan depolamaya giriyorsunuz. Depolamada gördüğünüz gibi bende yer var, çok şey yapmıyorum. Genelde hard diskte depoluyorum ben, ben bunları. E, yönete bastığınız zaman şöyle bir ekran çıkıyor ve bu ekranda Optimized iCloud Storage görüyorsunuz. Şu şekilde en iyi duruma getirdiğiniz zaman ne diyor mesela? Save space by keeping on recent opened photos, videos on this Mac when storage is, işte devam ediyor. Bunun yazısı tabii gözükmüyor şu anda. Az önce anlattığım şey yapıyor. Aynı fotoğraflarda yaptığı gibi e, en iyi depolamada izlediğiniz iTunes filmlerini, T V show'larını otomatik olarak silip yalnızca son e-posta ilişkilerini falan Mac'te tutuyor. E, çöp sepetini otomatik olarak siliyor. Karışıklığı azaltıyor mesela. Mac'te saklanan eski belgeleri gözden geçirin ve silin diyor mesela. Gö- gözden geçir diyeyim. Burada mesela kullanmadığım eski şeyler varmış. Bunları diyor ki bana istersen sil. Ha, bunların büyüklüğü çok bir şey etmediği için çok, e, umurumda olmayacak. Fakat eğer büyük şeyler varsa uzun zamandır kullanmayacaksanız ve yeriniz azsa silebilirsiniz tabii ki de. Bir sonraki özellik Apple Pay olarak geçiyor. Fakat, e, bunu biz kullanamadığımız için üstüne çok durmayacağım. Şu anda Apple Pay dokuz ülkede aktif hale geliyor. İşletim sistemleri tam çıktığında dokuz ülkede toplam aktif hale gelecek. Tabii ki Türkiye yok aralarında bunların. E, internetten alışveriş yaparken direkt, e, kredi kartla öde, PayPal'la öde gibi seçenekler çıktığı zaman aynı zamanda bir Apple Pay'le öde gibi bir seçenek de çıkacak. Oradan basıp normal Apple Pay'den ödeyebileceksiniz. Onayını da telefondan notification gelecek. Touch I D ile basarak ya da Apple Watch'unuza tıklayarak bu ödemeyi yapabileceksiniz. Gelen diğer bir özellik ise sekmeler. Şimdi gelip de Safari'ye girdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi bir sürü sekme açabiliyorsunuz ve bunlarda farklı şeyler tutabiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda Finder'da da yapabiliyorsunuz. Şöyle gelip de mesela gelip bir daha basacak olursanız, gidip belgelere basacak olursanız, indirilenlere basacak olursanız gördüğünüz gibi böyle sekmeler yapabiliyorsunuz. Şimdi bu sekmeleri bütün uygulamalara getiriyor Apple. Mesela en basitinden Pages'e bakalım. Ee, onda olduğunu bildiğim için ona bakıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, yeni belgeye bastım ve açtım. Boş bir şey seçeyim. Gelip de buradan görüntü seçeneğinden sekme çubuğunu göstere bastığınız zaman gördüğünüz gibi buradan yeni bir şey ekleyebiliyorsunuz. İşte Open Deyip mesela atıyorum şöyle bir essay var. Bunu alıp buraya nasıl atarız? Ee, bunda da mesela şöyle sekme çubuğunu göster desek bunu böyle alıp buraya sürükleyemiyor muyuz? Hah, şöyle sürükleyip buraya bırakabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Böyle de tek pencere altında çalışabiliyorsunuz. Ya dediğim gibi bu bütün uygulamalara gelecek. Developerların bir şey yapmasına gerek yok. Apple bunu kendi işletim sistemi içine gömmüş. O şekilde çalışacak. Diğer gelen bir özellik ise Picture Picture diye bir özellik. Yani yaptığı şey izlediğiniz videoyu aynı iPad'lerde falan olduğu gibi şöyle alıp küçültüp köşeye getirip koyması. Mesela şöyle göstereyim. Vimeo'dan izliyoruz bu videoyu. Şurada gördüğünüz şu seçenek, şurada gördüğünüz, buna bastığımız zaman gördüğünüz gibi video şöyle atlıyor. Gelip burada ben bunu istediğim yere koyabiliyorum. Fakat en köşeye yapıştıramıyorsunuz şöyle. Maksimumda bu kadar büyütüyorsunuz. Ekranın yarısına kadar büyütebiliyorsunuz. Ee, tabi bunu alttan böyle kapattığınız zaman ya da mesela yan sekmelere geçelim. Dur. Yan sekmelere geçelim mesela. Şunu büyüttüğüm zaman da gördüğünüz gibi burada kalıyor. Hiç yeri hiç değişmiyor diyebiliriz. Yeri hiç değişmiyor. Ee, buna bastığım zaman tekrardan video eski yerine geliyor. Fakat bunu e, YouTube'da yapamıyoruz. Mesela burada bir video var. Ee, gelip de bunda mesela öyle bir özellik gördüğünüz gibi bu taraflarda yok. Ee, o yüzden maalesef YouTube'da şu anda çalışmıyor. macOS'in bu güncellemesine gelen belki de en büyük özellik Siri. Ee, bu Siri'yi gidip şu şuradaki, yani şöyle yapayım, şuradaki tuşa basarak ya da gelip buradaki tuşa basarak açabiliyorsunuz. Ee, hemen ayarlarına bakalım ne ayarları var. Çünkü Türkçe var, az önce de gördüğünüz gibi Siri ayarları var, gördüğünüz gibi şu şekilde giriyoruz. Dilde Türkçe, İngilizce var. Bunu isterseniz özelleştirebiliyorsunuz. Türkiye, kadın falan bunlar e, mevcut. Mikrofon girişi. Klavye kestirmesini buradan siz istediğiniz bir şey yapabiliyorsunuz. Ben de şu an F N ve boşluk şeklinde, yani fonksiyon ve boşluk tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi Siri tekrardan açılıyor. Şimdi bu Siri ile yapabildiğiniz e, şu şekilde, ilk önce ona soralım mesela. Neler yapabilirsin? Ha, tamam, şimdi anladı. Yapabilecekleri gördüğünüz gibi harcamalar klasörünü aç, işte ekran ayarlarını değiştir, Mac hakkında, e, Mac bilgisayarım ne kadar hızlı diyelim mesela. Bilgisayarım ne kadar hızlı?
Mac'in işlemcisi iki virgül dört gigahertz Intel Core i yedi.
yedinci. E, tarzı söyleyebiliyor. Mesela Artvin'de saat kaç?
Artvin'de saat on beş elli sekiz.
Yani tarzı şeyler de yapabiliyorsunuz. Mesela bugün hava nasıl olacak?
Çin hava tahmini.
Evet. Gördüğünüz gibi burada da böyle kartlar şeklinde çıkabiliyor. Aynı zamanda dosyalarınızı tutabiliyorsunuz. Mesela iş etiketli dosyalarımı göster.
İş ile etiketli birkaç tane dosya var.
Ha. Tamam, şimdi oldu. İş etiketli dosyalarımı gösterince farklı bir şey anladı. Gördüğünüz gibi burada dosyalarım çıkıyor. Yani iş etiketli yaptığım dosyalar. Şöyle göstereyim. Şu yandaki etiketlerden iş olanı. Gördüğünüz gibi aynılar. Ee, ve ben bunu gidip şu şuradaki artı tuşuna basarak buraya ekletebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ve burada işte herhangi bir şekilde çalışırken Finder'da falan hemen şu yandan şöyle çekip buradan bir şey alıp buraya atabiliyorum. İşte fotoğraf falan olsa mesela e, yapabiliyorum böyle şeyleri. Aynı zamanda burada farklı bir şey yok zaten. Bunları ekleyebiliyorsunuz artık. Bildirimlerde aynı iPhone'da olduğu gibi böyle pencere pencere çıkıyor. Böyle baloncuk şeklinde çıkıyor. Yani iPhone'da nasıl çalışıyorsa Mac'te de öyle çalışıyor şu an Siri diyebilirim. Diğer gelen yenilik ise e, fotoğraflar uygulaması. iOS on videomu izlediyseniz onu da görmüşsünüzdür. Fotoğrafta iPhone'da ne yenilik varsa Mac'te de aynı yenilikler var. Fakat daha büyük de ekranda daha güzel kullanabiliyorsunuz. Tekrardan şöyle fotoğrafları görebiliyorsunuz. E, etkinlikler, şöyle hatıralar, hatıram yokmuş. Neden öyle bir şey <laughs> diyorsa artık bilmiyorum. Fakat e, kişiler az önce vardı mesela, şu an yok. Yerlere şu şekilde bakabiliyoruz. İşte ta buralardan, buralardan gelip işte şöyle bastığınız zaman burayı açıyor tarzı. E, kişiler az önce, ha tamam geldi. Bu şekilde mesela kişilerinize bakabiliyorsunuz. Sadece benimkini açsak mesela. Biraz yüklensin. Bu herhalde videosu. Bunlar fotoğraflar o küçüklükten şeye kadar da haritalara yapmışlar. Buradan tekrardan aynı işte iPhone'da gösterdiğim gibi ufak ufak klasörler mevcut. Yukarıda gördüğünüz gibi fotoğraflar ve yüzler diye sekmeler var. Yüzlere bastım. Gördüğünüz gibi burada <laughs> yüzler çıktı. Şu şekilde fotoğraflara tekrar geri basacak olursak fotoğraflara dönüyor. Burada tabii işte aynı seçenekler var. Selfie'ler, panoramalar, hızlı çekim, ağır çekimler, bunların seri çekimler, hepsini görebiliyorsunuz. Yani iPhone'da ne varsa şu an Mac'te de aynı şeyler var. Fakat dediğim gibi hala biraz daha geliştirilmesi e, gerekecek ki tam düzgün bir şekilde çalışsın. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, şu an dediğim gibi sistemler bayağı bug'lı. Hem iOS olsun hem bu. Yani şu an tam güncellemenizi tavsiye etmiyorum. Yani öyle bir bakayım şey yapayım derseniz farklı, fakat e, ben kullanıp da tekrar geri dönüşüm verdiği için e, ben direkt kullanacağım. Biraz fazla bug var. Telefon bazen bağlantı kurmuyor bilgisayarla. İşte telefon özellikle biraz fazla yavaş zaten. Ki bazı programlar çalışmaya da biliyor Mac'te. Yani mesela şu benim üstteki iStat Bars e, şeyde çalışmıyordu. Mesela bir önceki sürümde çalışmıyordu. Bunda çalışıyor güzel bir şekilde. Sorun yok şu anda. Fakat böyle uygulamalar çıkabilir ve size sizin kullandığınız uygulamalara denk gelebilir yani. O yüzden e, tam güzel sürümleri gelmeden güncellemenizi pek tavsiye etmiyorum. Bana sorularınız varsa aşağıdaki linklerden sorabilirsiniz. Elimden gelince cevaplamaya çalışırım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.